Herkese merhaba. Bugünkü konumuz Marvel'ın çizgi romanlarında gerçekleşen fakat maalesef filmlere uyarlanmayan ikonik savaşlar olacak. Marvel Avengers versus. Loki, Iron Man versus. Captain America veya Spider-Man versus. Green Goblin gibi çok ünlü rekabetleri veya savaşları uyarlamış olsa da bunların yanında çizgi romanlarda çok ikonik olan ama filmlere uyarlanmayan birçok savaş var. Bugün sizlere bunların en büyük örneklerinden bahsedeceğim. Lafı fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum fakat videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Iron Man Wenwu'ya karşı. Iron Man maalesef çizgi romandaki baş düşmanıyla tanışamadan öldü. Mandarin M C U başlamadan uzun süre önce Iron Man'in baş düşmanı olarak biliniyordu. Ancak Iron Man M C U'nun orijin hikayesini on yüzyıla borçlu olmasına rağmen Tony Stark Mandarin lakaplı kadim suç lordu Shu Wenwu ile hiç tanışmadı. Stark'ın Wenwu'ya en yakın olduğu yer Iron Man üçtü ve burada Alfred Killian tarafından Wenwu'nun Mandarin lakabı kisvesi altında suçlarını gizlemek için tutulduğunu keşfetti. Wenwu, Iron Man'in ölümünden birkaç yıl sonra oğlu Shang-Chi ile tanışmak ve onunla savaşmak için gölgelerin dışına çıktığında maalesef fazla yaşayamadı. Tanrı kasabı Gorr, Zeus ve Omnipotent City'ye karşı. Gorr, Thor Love and Thunder'da tüm tanrıları öldürme sözünü tutmadı. Gorr, Rapu ve Behemoth Faligar'ı öldürdükten sonra Thor yardım için Omnipotent City'ye gider. Ancak Zeus ve diğer tüm tanrılar işbirliği yapmayı reddeder. Şaşırtıcı bir şekilde Gorr, Thor'un adımlarını takip etme ve tanrıları Necrosword ile katletme fikrini görmezden geliyor. Bunun yerine onların ölmesini Eternity'ye dilemek için karmaşık bir plan yapıyor. Eğer Gorr Omnipotent City'ye ulaşana kadar tanrıları öldürmeye devam etseydi, muhtemelen asıl amacına zahmetsizce ulaşmış olacaktı. Fantastic Dörtlü Ronan'a karşı. Bir Kree lideri olarak Ronan'ın çizgi roman düşmanları genellikle Skrull'lar, Nova ve Galaksinin koruyucuları gibi kozmik karakterlerdir. Bununla birlikte Ronan Fantastic Dörtlü altmış beşte çıkış yaparak Fantastic Dörtlü ile de çatışmaya girdi. Burada ekibin Kree işlerine müdahalesi Ronan'ın onlara karşı kişisel bir kan davası geliştirmesine yol açtı. Ronan Fantastic Dörtlü için büyük bir fiziksel tehdit oluşturuyor ve genellikle dövüşe hakim oluyor. Ancak Ronan M C U'da çok daha zayıf olduğunu kanıtladı ve Galaksinin koruyucuları herhangi bir dünya süper kahramanı takımını hedef alamadan onu öldürdü. Adam Warlock, Thanos'a karşı. Adam Warlock, Marvel Comics'in Sonsuzluk Eldiveni'nin ana karakteridir. Ruh taşının koruyucusu olan Warlock, Thanos'un planını belirleyen, kahramanları toplayan ve Deli Titan'a karşı mücadelede onlara liderlik eden kişidir. Adam Warlock özellikle Yenilmezler Sonsuzluk Savaşı'nda yok ve yalnızca Yüksek Evrimci'nin Galaksinin Koruyucuları üçte Rocket Raccoon'u kaçırması için ona ihtiyacı olduğunda doğdu. Avengers Endgame'den birkaç yıl sonrasını konu alan, M C U'nun daha az güçlü olan Adam Warlock'un ruh taşı ile hiçbir bağlantısı yok ve asıl olarak Sonsuzluk Eldiveni hakkında da hiçbir bilgisi yok.
Drax Thanos'a karşı. Büyük ihtimalle Infinity War'un çıktığı ilk dönemlerde sosyal medyada Drax'in Thanos'u öldürdüğünü görmüşsünüzdür. Drax Thanos'la acımasız bir karşılaşma yaşıyor. Ancak M C U'da onunla asla savaşamıyor. Marvel Comics'in Annihilation dördünde Drax'in Thanos'a karşı intikam arzusu, Thanos'un göğsüne bir delik açıp kalbini parçalamasıyla sonuçlanır. Yenilmezler Sonsuzluk Savaşı'nda Drax, Deli Titan gerçeklik taşını kullanarak onu etkisiz hale getirmeden önce Thanos'a yaklaşmayı zar zor başarıyor. Daha sonra ise ona bir daha saldırmak için şans bulamıyor. Orijinal altılı Doktor Doom'a karşı. Doktor Doom Fantastic Dörtlü'nün baş düşmanı olarak biliniyor ama aynı zamanda Avengers'ın önemli bir kötü adamı. Doktor Doom, Fatih Kang ve Loki'nin Avengers'ın düşmanlarıyla güçlerini birleştirdi. Dünyanın en kudretli kahramanlarının parçalara ayrılmasına neden oldu ve bir tanrıya dönüşmek için gerçekliği yeniden yazdı. Ancak Doktor Doom, Fox'un karakterin haklarına sahip olması nedeniyle beyaz perdede sadece Fantastic Dörtlü'nün düşmanı oldu. M C U artık Doktor Doom'u tanıtabiliyor ancak orijinal yenilmezler çoktan gitti ve Iron Man, Kaptan Amerika gibi Dünya altı yüz on altı kahramanları Doktor Doom'la asla yüzleşemedi. T'Challa versus. Namor. T'Challa ve Namor'un rekabetinin başlangıçta Black Panther Wakanda Forever'da uyarlanması planlanmıştı. Ancak Chadwick Boseman'ın talihsiz ölümü filmin yeniden yazılmasını gerektirdi. Sonuçta T'Challa'nın ölümü devam filminin hikayesinin önemli bir parçasıydı ve Namor Wakanda'ya saldırmak için bundan yararlandı. T'Challa'nın Namor'la savaşı muhtemelen varsayımsal bir senaryo olarak kalacak olsa da Shuri, Black Panther Wakanda Forever'ın sonu sırasında Namor ile heyecan verici bir dövüş sunmak için yeni Kara Panter olarak öne çıktı. Hank Pym, Ultron'a karşı. Belki de M C U'nun yaptığı en büyük ayıplardan biri. Ultron'un yaratımı Hank Pym'in Marvel Comics'teki mirasının önemli bir parçasıydı. Ancak Michael Douglas'ın Hank Pym'inin M C U'nun Ultron'uyla hiçbir alakası yoktu. Çünkü yapay zeka varlığını tasarlayanlar Tony Stark ve Bruce Banner'dı. Pym'in M C U'da deneyimli bir süper kahraman ve dahi bir bilim adamı olduğunun ortaya çıktığı göz önüne alındığında Ultron'un yenilgisinde karakterin küçük bir rol oynaması yerinde olurdu. Belki Yenilmezler Ultron çağı Ant-Man'den birkaç yıl sonra yayınlansaydı Hank Pym veya Scott Lang'i en azından Sokovia Savaşı'nda görebilirdik. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.